Kişiler arası çatışma çözme. Hayatta birçok çatışma yaşarız. Sevdiklerimizle, ailemizle, arkadaşlarımızla, hatta tanımadığımız insanlarla. Çatışmalar çok normaldir. Çünkü hepimiz farklı kişiliklere, beklentilere, hayat görüşlerine, duygulara ve yaşantılara sahibiz. Önemli olan çatışmaların çıkmaması değil, çıkan anlaşmazlıkları doğru yoldan çözebilmektir. Biriyle çatışma yaşadığımızda ilk hedefimiz kazanmak değil, anlamak olmalıdır. Ancak böyle yaşadığımız anlaşmazlıklardan bir şeyler öğrenebilir, kendimizi geliştirebilir ve sağlıklı ilişkiler kurabiliriz. Sakin kalıp kendimizi doğru ifade etmek de çok önemlidir. Unutmayın, yanlış üslup doğru sözün katilidir. Kendimizi ifade ederken suçlamak yerine olayın bize neler hissettirdiğini ve düşündürdüğünü belirtmek karşı tarafın bizi anlamasını sağlar. Şimdi hem yetişkinler hem çocuklar için bütün çatışmalarınızda kullanabileceğiniz bir yöntem anlatacağım. Bu yöntemin adı Psikonom Çatışma Çözme Halısı Tekniği. Bu halıyı kartonlardan gerçekten yapıp sınıflarda ve evlerde birbirinize adım atarak kullanabilirsiniz. Ya da adımları öğrenip herhangi bir tartışmada zihninizden Psikonom Çatışma Çözme Halısı tekniğini uygulayabilirsiniz. Çatışma çözme halısı tekniğini nasıl uygulayabiliriz? Öncelikle bunun dört adımı var. İlki problemi anlama ve anlatma. İkincisi karşı tarafı anlama ve anlaşılma. Üçüncüsü kendi doğru ve yanlışlarını fark etme. Dördüncüsü de çözüm yolları bulma ve uzlaşma. İlk adım problemi tanıma, olayı anlatma. İki kişiden biri olayı veya problemini ben diliyle anlatırken karşısındaki de onu doğru şekilde dinliyor. Yani nasıl? Öncelikle olayı anlatan ben dili kullanıyor. Ben dili ne demek? Ben dili karşı tarafı suçlamadan durumun sizde yarattığı duygu ve düşüncelerden bahsetmek demektir. Yani yaşanan şey size ne hissettirdi? Bu olay karşısında kızdınız mı, üzüldünüz mü, yalnız mı hissettiniz, çaresiz mi hissettiniz? Gerçekten bu durum size ne hissettirdi ve o an aklınızdan ne geçti, ne düşündünüz? Siz bunu olayı anlatırken bu çerçevede anlatırsanız karşı taraf sizi çok daha iyi anlayacaktır. O sırada da karşı tarafın doğru bir dinleme yapması lazım. Doğru dinleme ne demek? Öncelikle beden diliyle ben seni dinliyorum mesajı vermek demek. Bunu nasıl yapıyoruz? O kişiye dönük oluyoruz. Onunla göz teması kuruyoruz. Başka şeylerle ilgilenmiyoruz. Kulağımızın onda olduğunu ona hissettiriyoruz. Ve gerçekten onu anlamaya çalışarak dinliyoruz. Bir çatışma yaşadığımızda bizim de o sıradaki duygularımız yoğun olduğu için bazen karşı tarafı tam anlamıyla dinlemek istemeyebiliriz. Ama çatışma çözmenin en önemli noktalarından biri gerçekten kendimizi nasıl anlatmak istiyorsak, nasıl anlaşılmak istiyorsak karşı tarafı da aynı o şekilde dinleyerek anlamaya çalışmaktır.
İkinci adım, karşı tarafı anlama ve anlaşılma. Burada da şunu yapıyoruz. Öncelikle karşı tarafın duygusunu anlıyoruz ve ona iletiyoruz ve o sırada karşı taraftaki kişi de dinliyor. Etkin dinliyoruz. Etkin dinleme ne demek? Karşı taraf biraz önce olayın kendisinde oluşturduğu duyguları ve düşünceleri anlattı. Kendi bakış açısıyla olayı anlattı. Şimdi biz onu güzel bir şekilde dinledik. Bir önceki adımda anlattığım gibi anlamaya çalıştık. Şimdi ona duygularını yansıtıyoruz. Yani sen bu olay karşısında böyle hissetmişsin. Şimdi ben bunu anlayabiliyorum. Böyle düşünmüşsün. Bu olay sana böyle hissettirmiş diyerek karşı tarafın duygusunu anladığımızı ona ifade ediyoruz. Her zaman konuşmaları sırayla yapıyoruz. Üçüncü adım, kendi doğru ve yanlışlarımızı fark etme. Yani doğru ve yanlış neler yaptım? Yanlış yaptıklarımın yerine neler yapabilirdim? Yanlış yaptım, neyi farklı yapsaydım süreçte bu olay bir probleme dönüşmezdi gibi düşünmek gerekiyor. Bunu düşündükten sonra da karşı tarafa anlatıyoruz. Diyoruz ki ben bu olayda böyle böyle değil de şöyle şöyle davransaydım sana biraz önce hissettirdiklerimi hissettirmezdim ya da bu olay bir probleme dönüşmezdi. Yani ben yaptığım hataların farkındayım diyoruz. O sırada karşı taraf dinliyor. Daha sonra karşı taraf aynı şeyleri yapıyor. Dördüncü adımda da çözüm yolları buluyor ve uzlaşıyoruz. Ne yapıyoruz bu sırada? Farklı çözüm yolları üretiyoruz ve karşı tarafa sunuyoruz. Karşı taraf da farklı çözüm yolları üretiyor ve bize sunuyor. Beşinci adım olarak çözüm yollarından birine ya da birkaçına karar verip bunu uyguluyoruz. Böylece de aramızdaki çatışma doğru bir yoldan çözülmüş oluyor. Şimdi bununla ilgili birkaç örnek yapalım, daha anlaşılır olsun. İlk örneğimizde Koray ve Adem adında iki sınıf arkadaşı var. Bakalım olay neymiş? Öğle teneffüsünde Adem, Koray'ın oynadığı oyuna girmek istemiş. Koray Adem'i oyuna almamış. Sen hiç güzel oynamıyorsun demiş. Adem Koray'ı itmiş ve ona top atmış. Bakalım çatışma çözme halısında bu iki kişi karşılıklı bu problemi nasıl çözecek? İlk önce Koray konuşuyor, Adem dinliyor. Biz oyun oynuyorduk. Adem girmek istedi ama oyuna başlamıştık. Bölünmesin diye almak istemedik. Zaten bir tane öğle arası var ve heyecanla onun gelmesini bekliyorum. Israr edince oyun bölündü. Ben ona sen zaten güzel oynamıyorsun dedim. O da benim kafama top attı ve beni itti. Canım çok yandı. Şimdi dinleme sırası Koray'da, söyleme sırası Adem'de. Teneffüste kimse beni oyuna almadı. Ben de onlarla oynamak istedim. Hayır deyince yalnız kalacağımdan dolayı ısrar ettim. O da bana iyi top oynamıyorsun dedi. Ben bu sözün karşısında çok üzüldüm. Kafasına top attım ve ittim. İki taraf da olayın sonunda bu olayın onlara ne hissettirdiğini, neden böyle yaptıklarını, o sırada ne düşündüklerini karşı tarafa anlattı ve karşı tarafı anlamaya çalışarak dinledi. Şimdi bakalım karşı taraftan ne anlamışlar? Koray Adem'i nasıl anlamış?
Seni de anlıyorum. Kimse seni oyuna almayınca yalnız hissetmişsin. O yüzden ısrar etmişsin. Yani ona duygusunu geri bildirdi. Neden böyle davrandığını anladı ve dedi ki evet bu yüzden yapmışsın. Şimdi aynısını yapma sırası Adem'de. Adem Koray'ı ne kadar anlayacak bakalım. Sizin de oyununuz başlamış, bölmek istememişsiniz. Zaten hevesle öğle arasını beklemişsin. Şimdi iki taraf da birbirini anlayarak karşı tarafa neden öyle davrandıklarını bildirdi. Yani bir etkin dinleme yaptı. Bakalım ne yapsalardı farklı olabilirdi. Konuşma sırası Koray'da. Oyunun bölünmesini istemedim ama seni oyuna almalıydım. Oyunu tekrar kurabilirdik. Teneffüsün bitmesine daha çok vardı. Ne kadar ısrar etsen de sana güzel oynamıyorsun dememeliydim. Koray burada yaptığı hataları fark etti. Çünkü gerçekten arkadaşı ona ne kadar ısrar ederse etsin, güzel oynamıyorsun diyerek herkesin ortasında onu rencide etmemeliydi. Kendi hatalarını fark etti ve karşı tarafa söyledi. Bakalım Adem bunu nasıl yapacak? Ben de oradan ayrılıp başkalarıyla oynamaya çalışabilirdim ve ne dersen de sana top atıp itmemeliydim. Adem de yaptığı hatanın farkında, top atıp itmesinin bir hata olduğunu, yanlış olduğunun farkında ve bunu karşı tarafa söylüyor. Ben bunun yerine bunu yapabilirdim diyor. Koray şöyle bir şey öneriyor. O zaman yarın öğlen sen de gel, bizim takımdan ol, oynayalım. Ama zil çalar çalmaz gel ki oyun bölünmesin. Çünkü Koray oyunun bölünmesinden hoşlanmıyor anladığımız kadarıyla. Ve Adem de diyor ki iyi olur, ben kaleci olurum, zil çalınca da hemen gelirim. Artık ikisi de ortak bir çözüm ürettiler ve buna uyacaklar artık. Ve en sonunda da çözüme doğru giderken kullanmamız gereken önemli bir kelime var. Özür dilerim. Çünkü bir çatışma sırasında karşı tarafı kırabiliriz, üzebiliriz. Bu sırada özür dilemek büyüklüktür. Özür dilemek güçsüzlük değildir. O yüzden de Koray burada sana söylediklerim için özür diliyorum diyor. Adem de ben de seni ittiğim ve top attığım için özür dilerim diyerek aralarındaki çatışmayı doğru bir yoldan çözmüş oluyorlar. Bundan sonrasında yaptığı hataları, burada özür diledikleri şeyleri bir daha tekrarlamamaları da çok önemli tabii ki. Bir sonraki örnek evde geçiyor. Annesiyle Meriç adındaki kızı arasında. Meriç on üç yaşında. Evde çamaşırları katlamak onun sorumluluğunda. Eskiden asılan çamaşırlar kurumuş ve yeni çamaşırın yıkanmasının bitmesine bir saat var. Meriç'in annesi Meriç'e seslenip çamaşırları katlamasını söylemiş. Meriç o sırada resim çiziyormuş ve annesine cevap vermemiş. Annesi Meriç'in onu umursamadığını düşünüp sinirlenmiş ve Meriç'e kızmış. Onu sorumsuzlukla suçlamış. Bakalım çatışma çözme halısında bu çatışmayı sonrasında nasıl çözebiliriz? Öncelikle anne anlatacak olayı yine kendi ben dilini kullanarak.
Evdeki sorumluluklarımızı paylaşmıştık. Çamaşırları katlama görevini sen de kabul ettin. Yeni çamaşırlar geleceği için eskilerin toplanıp katlanması gerekirken hala bunun yapılmamış olması beni kızdırdı. Bugün birçok iş yaptım ve çok yoruldum. Senin sorumluluklarını takip etmek beni daha da yoruyor. Ayrıca sana seslenmeme rağmen bana cevap vermediğinde de beni umursamadığını düşünüyorum. Anne, yaşanan bu olayın kendisinde yarattığı duyguyu, düşünceyi Meriç'le paylaştı. Meriç bu sırada annesini dinledi. Şimdi bakalım Meriç ne diyecek? Bitirmek istediğim bir resim var ve okuldan gelir gelmez onu çizmeye başladım. Odaklandıktan sonra bölünmek istemiyorum. Evet, çamaşırları katlama sorumluluğu benim ama bana yeni çamaşırları yıkamaya atarken haber vermeni bekliyorum. Eğer başta haberim olsaydı önce çamaşırları katlar, sonra resmime başlardım. Odaklanınca seslendiğini de duymadım. Böyle durumlarda beni sorumsuzlukla suçlaman beni kırıyor. Meriç de kendi tarafından olayı anlattı. Annesi onu dinledi. Şimdi bakalım anne Meriç'in duyguları ile ilgili, Meriç'in düşünceleriyle ilgili ne anladı ki ona bu duyguları geri bildirecek. Anlıyorum. Sen de böyle durumlarda plana en başına dahil olmak istiyorsun ki kendini ayarlayabil. Ayrıca senin sorumsuzlukla suçlamam da seni kırmış. Anne Meriç'in duygularını anladı ve bu duyguları ona geri bildirdi. Bakalım Meriç annesini anlamış mı? Sen de bütün gün çok yoruluyorsun. Sürekli evin işlerine koşuyorsun. Sorumluluklarımı yerine getirmeyeceğimi düşünüp hatırlatmak daha da yorucu, anlıyorum. Üzerine bir de resme dalıp sana cevap vermeyince umursamadığımı düşünüp daha da gerilmişsin. Meriç de annesinin bu konuda neden böyle davrandığını anladı ve ona bunu geri bildirdi. Şimdi sırada yaptıkları hataları, doğruları fark etmek, bu hataları nasıl değiştirebiliriz, bunun yerine ne yapmalıydık bunu konuşmak var. Bakalım annesi ne diyor? Evet, yorgunluğun üstünde bir de umursamadığını düşününce daha da gerildim. Ama yine de seni sorumsuzlukla suçlayıp bağırmamalıydım. Yanına gelip hatırlatabilir ya da en başından plan yapabilmen için sana söyleyebilirdim. Şimdi sıra Meriç'te. Ben de yine de yeni çamaşırın yıkandığını söylediğinde işimi bölüp halledebilirdim ya da sana cevap verebilirdim. Ve son olarak şimdi farklı çözüm yolları üretecekler ve e, ortak bir nokta bulmaya çalışacaklar. Burada annesi diyor ki, bundan sonraki süreçte sana en başından haber verebilirim. Sinirlendiğimde de bağırmayıp seninle sakince konuşmaya çalışacağım. Senden de sorumlulukların konusunda hassas olmanı bekliyorum. Yani bunları bunları yapabilirim ama senden de bu beklentilerim var. Şimdi Meriç de söyleyecek. Bana öncesinde haber verirsen ben de sorumlulukların konusunda daha hassas olabilirim. Ayrıca sen seslendiğinde ne iş yapıyor olursam olayım cevap vereceğim. O zaman anlaştık. Bu süreçte seni kırdıysam özür dilerim. Ben de özür dilerim anneciğim.
Hem çocuklara hem yetişkinlere tavsiyemiz: bir problem yaşadığımızda sakinleştikten sonra bu tekniği uygulayın. Sağlıklı şekilde çözülen çatışmalar, anlama, anlaşılma, verilen değeri gösterme, öğrenme sağlayarak ilişkimizi kuvvetlendirirken, tam tersi geçiştirilen, kazanmak için baskı uygulanan, küsülen, inat edilen, doğru anlatılamayan ve anlamayan çatışmalar bizi birbirimizden uzaklaştırır.